Merhaba arkadaşlar, Çizgi Roman Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Efe, bugün sizlerle inceleyeceğimiz kitap Batman Yeni Dünya Cilt bir. Evet arkadaşlar, kapağından da anlamış olduğunuz gibi bu kitap Batman'in e, daha çok çocukluğu ve şimdiki hali arasındaki şeyi anlatıyor. Yani nasıl bir şey derseniz, Batman e, bu kitapta ailesini öldüren katili arıyor ve buluyor. Bulduktan sonra da yozlaşmış, yani satılmış polisler e, bu kötü adamları hapisten çıkarttığı için Batman sinirleniyor ve Batman'i kimse durduramıyor. Kontrolden çıkmış bir Batman'in hikayesi yani. Şöyle kapağını da görebilirsiniz. Güzel bir kapağı var. Şöyle arkasına bakalım. Arkasında dediğim şey yazıyor zaten. Söylediğim şey yazıyor. Ee, onun dışında bu Batman'in Yeni Dünya ikinci ciltini de okudum. O da güzel. Yani bunu severseniz onu kesin okuyun. O bu bundan biraz daha aksiyon dolu arkadaşlar. Yani o daha böyle daha kavga, daha şey. Zaten bunu bir gün bile sürmez yani bitirmeniz. Batman olduğu için içinde çok diyalog geçmez bunların, Batman'lerin. Daha çok hani böyle işin öbür tarafına hemen şey yaptık. Bu çizim tarzı e, öbür Batman'den, yani Yeni Dünya değil başka bir Batman serisi vardı. Şimdi unuttum. Ondan daha farklı olmuş arkadaşlar. Nasıl olmuş? Heh, mesela şurada. Şu mesela. Yani oldukça gerçekçi mimikler kullanılmış, gerçek bir yüz. Ama benim öbür Batman serisinde mesela bu yüz hatları olmazdı, daha dağınık bir şey olurdu. Yani şunlar dağıtılırdı daha çok. Şunlar. Şöyle dağınık olurdu. Hatta şöyle göstereyim. Hani bu yüz hatları olsun işte bu şeyin mesela bu taraflara geçerdi. Daha dağınık bir şey olurdu. Gölgelendirme şekliyle yapılırdı. Hani elle çizilmiş gibi sanki. Şurada kitap ayrıca. Öyle olurdu. Bu şeyde çizimde Batman'i sevdim. Ben normalde Bruce Wayne'i sevmem. Yani Bruce Wayne'i sevmem derken Bruce Wayne'i severim. Bruce Wayne'i farklı çizerler yani. Öyle daha böyle kaslı, yani kaslı olur zaten de. Çok böyle şişkin kaslı bir şey olarak çizerler. Ben onu sevmem. Ama e, bu kitaptaki Bruce Wayne'i sevdim. Yani tam düzgün bir şekilde olmuş.
Bu sefer de şeyi sevmedim. Alfred'i sevmedim. Alfred yani böyle, böyle bir Alfred olmaz bence ya. Yani şuna bakın. Filmdeki haliyle şey yok. Kostüm olur deyince olursak kostüm, şu kostümü seviyorum arkadaşlar. Bu kostümü sevdim. Çok hoşuma giden bir kostüm. Gri siyah işte önünde şey işareti var. Bu kostümü çok seviyorum. Ama bunun ikinci kitabında ve bunun sonlarına doğru da öyle bir şey olması lazım ama bakayım. İkinci kitabında kostümü biraz daha şey olmuş. Heh, gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz hani şuraya sarı bir detay eklenmiş işte. Yani plastik gibi bir şey duruyor yani. Kötü duruyor, hoşuma gitmedi. Yani ama yani bu, bu Batman'i de severim. Bakın yani şu detaylar benim hoşuma gitti. Yani o detaylar benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şuradaki. Bu kostüm daha sert bir kostüm gibi tasarlanmış ama sadece logosunu sevmedim yani. Eski Batman'i çağrıştırıyor. Çağrıştırması da aslında güzel bir şey ama hani şey değil. Anladınız siz onu. Orada burada Penguin'i görüyoruz. Neden Penguen denildiğini hem boyundan, kilosundan ve burnundan dolayı gagaya benzediği için. Burada iyice Penguin'e benzetmişler. Villain'ımız da Penguen burada. Evet. Yani kitabımız az çok böyle. Ee, başka değinecek bir konu yok. Şu çizime bakmak isterim ben. Şu çizimi göstermek isterim. Bu çizim şey kitabın orijinalinde yok yani. Evet e, arkadaşlar bu çizim orijinal bir çizim değil yani J B C'nin e, çizimi. Joker güzel olmuş. Batman'in ağız yapısını sevmedim burada da. Evet, video daha fazla uzamadan bitirelim burada. Arkadaşlar izledi-, izlediğiniz için teşekkürler. İşte beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorum atmayı, görüşlerinizi paylaşmayı ve videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.